Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl A P K Stick War Legacy indirilir bunu göstereceğim. İlk önce buraya Stick War Legacy hileli A P K indir yazıyorsunuz. Buradan hangi seçersiniz bilmiyorum ama bir tanesini seçiyorsunuz. Ondan sonra bu arada A P K alacak. Bazı, buna güveniyoruz yani ben sadece. Buradan mod A P K'yı indir yazıyor. İndiriyoruz. Oyuna devam yazıyorsunuz. Stick War Legacy mod A P K. Oyuna devam, devam. Ve yedek link veya Stick War Legacy mod A P K indir yazıyor. Mod A P K indiriyoruz. A P K indir basıyoruz. Test başarılı falan filan diyor. Zaten sadece oyun A P K'yı bekliyoruz. A P K dosyası indir diyor. Basıyoruz. Devam et butonuna tıklamayı da unutmayın. Daha yere basıyoruz. Bak yüz on dört, bir dakika ya. Dosya tekrar indirilsin mi diyor. Bir dakika ya. Şunu ben bir atlatayım. İşte buradan indir yazıyordu bura. Zararlı olabilir ama yine de indir yazıyordu. Ona yine de indire basıyorsunuz, sonra yükleniyor. Bu kadardı videomuz. İnşallah sizin için bilgilendirici olmuştur. Yani çok kişi yüklemek istiyor. Şimdi ben de size gösteriyorum ve görüşürüz.